Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber altıncı sınıfın ilk ünitesi olan üslü sayıları işliyoruz. Bir sayının iki defa yan yana çarpılmasına o sayının karesi denir. Kaç defa çarpıldığını üzerine yazınca o sayı artık bir üslü sayı olur. Bir sayının üç defa çarpılmasına da o sayının küpü denir. Onun da üzerine üç yazıyoruz. üçün küpü yirmi yediye eşittir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. sıfırın kendisi hariç bütün kuvvetleri kendisine eşittir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire, sıfır hariç tabi. Bütün sayıların da birinci kuvveti kendisine eşittir. Evet arkadaşlar, şimdi ise birkaç soruyla devam ediyoruz. Şimdi buradaki sayıların hangi sayıya eşit olduğunu bulacağız. Burada iki üssü dört vermiş. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki eşittir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Bu eş on altıya eşittir. iki üzeri dört eşittir on altı. beş üzeri iki yani beşin karesi beş çarpı beş eşittir yirmi beş. beşin karesi yirmi beşe, dördün küpü ise dört çarpı dört çarpı dört eşittir. dört kere dört on altı, on altı kere dört eşittir altmış dört. altının karesi altı çarpı altı eşittir otuz altı. yedinin küpünü istemiş burada. yedi çarpı yedi çarpı yedi eşittir. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz kere yedinin küpü ise üç yüz kırk üçe eşittir. Çok yapılan hatalardan biri ise yedi üssü ver ve yedi üssü ve üç vermiş burada. Bazıları yedi ile üçü çarpıyor. Bu yanlıştır. Bunu da söylemek istedim. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.